Tasarım dünyasından herkese merhabalar diliyorum. Bu görmüş olduğum benim yıllardır kullanmış olduğum ve artık kullanmak istemediğim demliğim. O kadar çok eskidi ki. Kenarlarının kulp kısımlarını bakın ne kadar yıprandığını sizler de görebiliyorsunuz. Ve bunu bu şekilde kullanmak istemediğim için bambaşka bir demliğe dönüştürmek istedim. Ve işte karşınızda yeni hali. Bu demliği gerçekten çok severek yaptım. Sizler de eskiyen demliklerinizi veya kullanmak istemediğiniz demliklerinizi bu şekilde farklı demlikler haline dönüştürebilirsiniz. Bunun için malzemelerimiz multisurface boya, altın varak, altın varak tutkalı, ipek ve pompon fırça, rölyef pasta, spatula ve stencil şablonu, wax, zımpara ve su bazlı verniğe ihtiyacımız var. Boyaları kullanmadan önce kesinlikle güzelce bir çalkalıyoruz. Hangi marka olduğunun bir önemi yok. Özellikle multi-surface boya kullanmayı tercih etmenizi öneririm. Çünkü diğer akrilik boyalarda zamanla bu yüzeylerde atma meydana gelecektir. Bunun önüne geçebilmek için kesinlikle multi-surface boya kullanmanız lazım. İsterseniz herhangi bir kaba boyayı döküp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben genelde kullanırken yüzeyin üzerine döküp bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Normal ipek fırça kullanmayacağım. Bu noktada pompon fırça kullanıyorum. Bu tarz yüzeylerde fırça izi, fırça darbesi kalmaması için pompon fırça kullanmanızı öneririm. Boyayı ilk öncelikle yüzeye sert bir şekilde pompon fırçayla sürüyorum. Bakın üzerinde hava kabarcıkları oluşmaya başladı. Bu hava kabarcıklarını giderebilmek için ilk öncelikle pompon fırçayı sert bir şekilde yapmıştık. Şimdi yavaş yavaş hafif hafif tamponlayarak buradaki hava kabarcıklarının kaybolmasını sağlıyorum. Bu şekilde tüm her tarafını pembe ile boyuyorum. Demliğimin alt kısmında yine aynı şekilde pembe renge boyuyorum. Oluşan kabarcıkları da hafif hafif tamponlayarak kaybediyorum.
Kulp kısımlarını istediğiniz renklere boyayabilirsiniz. Eğer altın varak kullanmayacaksanız bu şekilde boyayarak da demliğinizi farklı ve güzel bir şekle dönüştürebilirsiniz. Boyayı yaptıktan sonra bir gün boyunca kurumasını bekliyoruz. Ertesi gün stencil şablonumu elime alıyorum. Bu daha önceki kullandığım bir stencil şablonu. Bunun için stencil sprey yapıştırıcısına ihtiyacımız var. Kullanmasanız da olur ama bu tarz yüzeylerde stencil sprey yapıştırıcısı gerçekten de çok işimizi görüyor. Bir dakika boyunca stencil sprey yapıştırıcısını çalkalıyorum. Bakın ben bunu daha önce kullanmıştım. Arkadaşıma yapmış olduğum kavanozları bu şekilde stencil şablonuyla yapmıştım. O yüzden hala ne kadar yıkasam da bu üzerindeki yapıştırıcı özelliği kolay kolay gitmiyor. Dik bir şekilde tutup çok hafif, çok fazla değil, spreyimi sıkıyorum. Ve bir dakika boyunca bekliyorum. Ondan sonrasında bir dakika boyunca bekledikten sonra demliğimizin üzerine stencil şablonumuzu yerleştiriyoruz. Yuvarlak olduğu için yüzeyimiz ve stencil'ımız da sert plastik olduğu için o kadar kolay yapışmıyor. Bakın ben kenarlarından bantlarla destek almaya çalışsam da hala çok zor. Stencil sprey yapıştırıcısı düz yüzeylerde çok daha iyi sonuç sağlıyor. Yuvarlak olan yüzeylerde çok zorlanıyoruz. Rölyef pasta istediğiniz marka kullanabilirsiniz. İstediğiniz deseni rölyef pastayla bu şekilde bir spatula yardımıyla oluşturabilirsiniz. Rölyef pastadan alıp stencil'ımızın üzerine bütün o gözüken kısımlarına sürüyoruz. Benim rölyef pastam daha önce kullandığım bir rölyef pasta olduğu için o kadar çok kurumuş ki sürerken çok fazlasıyla zorlandım. Siz yeni açacağınız rölyef pastada böyle bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Rölyef pastayı güzelce sürüyorum. Fazla olan rölyef pastaları da yine üzerine sıyırarak rölyef pastamızın olduğu iç kısma, yani kabımıza tekrar geri koyabilirsiniz. O kadar çok zorlandım ki rölyef pasta kuruduğu için buna bir çare olarak ne yapabilirim diye düşünürken Glaze Medium. Glaze Medium'la rölyef pastayı karıştırdım ve daha sürülebilir bir kıvama getirdim. Biraz önceki sürdüğüm gibi süremedim açıkçası. Bu ikisini karıştırdım. Glaze Medium yoksa bunun yerine su da kullanabilirsiniz. Daha akışkan bir kıvam haline getirip üzerine uyguladım.
Uygularken yeni bir rölyef pastam olmuş olsaydı bu şekildeki bir görüntü yerine daha düzgün bir şekilde görüntü elde edebilirdim. Fakat elimdeki malzemeyi kullanmak adına ben yeni bir rölyef pasta almadım. Bu şekilde de nasıl bir sonuç çıkacak diye ben de merak ettiğim için bu şekilde bıraktım. Kenarlarını yine ıslak mendille alıyorum. Kuruduktan sonra üzerini tabi zımparalamamız gerekecek. Bir gün boyunca rölyef pastamızın kurumasını bekliyoruz. Rölyef pastam kurudu. Bakın üzeri tırtıklı tırtıklı, düz bir zeminimiz yok. Spatula burada bu noktada işe yarıyor. Yani ilk uygularken üstünü sıyırırsanız düzgün bir şekilde alt kısmına çıkan rölyef pasta çok daha güzel sonuç veriyor. Fakat tabii benim bu sıkıntımdan dolayı rölyef pastamı kullanamadım. Hemen zımparayla üzerine güzelce bir zımparalıyoruz. Bu şekilde oluşan tırtıklı kısımlarında gitmesini sağlıyoruz. Rölyef pastamızı güzelce zımparaladıktan sonra oluşan bu döküntüleri de yine ıslak mendille hemen siliyorum. Yine pembe rengimi ikinci kat olarak üzerine uyguluyorum. İlk boyama yaptığım gibi üzerine hemen döküp pompon fırçamla üzerine uyguluyorum. Pompon fırçaları kullandıktan sonra lütfen hemen yıkayın. Sabun ve su kullanarak musluk altında yıkayın ki bu boyamanın kurumasına izin verirseniz bir daha pompon fırçayı kullanamaz halde getirebilirsiniz. Bunun önüne geçebilmek için her işlemden sonra pompon fırçanızı su ve sabunla yıkayıp kurumaya bırakın. İkinci kat boyamı da atıyorum. Yine bir gün bekliyorum. Ertesi gün üçüncü kat boyamı atıyorum. Yani ben bu demliği yaparken 3 kat boya yaptım. Artık boyamız kurudu. Bu her boyama işleminde bir gün bekledim. Bakın ben griyi üzerine tekrar boyamadım. Çünkü altın varak yapacağım için tekrar boyamaya ihtiyacı duymadım. Altın varak tutkalımız. Bunu özellikle sap kısmına ve rölyef pasta gelen kısma uyguluyorum. Bunun için hemen alüminyum folyodan kendime bir kap yaptım. Bunun içerisine döküyorum. Bakın beyaz bir tutkal rengi. Hiç korkmayın. Üzerine güzelce yalnız kenarlarına taşırmadan sürmeye özen gösterin. Yani demlik kısmına getirmemeye çalışın.
Ve güzelce altın varak tutkalımı güzelce saplarına uyguluyorum. Ve rölyef pastanın üzerine de uyguluyorum. 15-20 dakika beklememiz gerekli. Tutkalı sürdükten sonra 15-20 dakika beklediğimizde artık şeffaflaştığını görebilirsiniz. Üzerine imitasyon yaprak varağımız var. Altın, gümüş ve bakır renkleri var. Ben altın olan rengini kullanacağım. İç kısmı bakın bu şekilde iki kağıt arasında altın varak olduğunu görebilirsiniz. İki kağıt arasında. O kadar ince ki, o kadar narin ki elinize aldığınızda hemen yırtılacakmış gibi duruyor. O yüzden yapraklarımızı alırken ben altın varağımı alırken kağıtla birlikte kopartıyorum. Elime aldığımda ne kadar narin olduğunu sizler de görebiliyorsunuz. Hemen çaydanlığımızın üst kısmının sürmüştüm. Bakın altın varak tutkalımız şeffaflaştı. 15 dakika bekledik en az. Ve üzerine altın varağımı yavaşça yerleştiriyorum. Elimle böyle çok fazla bastırmadan böyle hafif hafif dokunarak varağımın kulp kısmına yapışmasını sağlıyorum. Elinizle de hafif hafif yapabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi bir fırçadan yardım alabilirsiniz. Fazla olan kısımlarını bu şekilde koparıp olmayan yerlerine bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Altın varağımızı bu şekilde bütün her tarafına uyguluyoruz. Uyguladıktan sonra kenarlarındaki kalan bu altın varakları da süpürerek ve diğerlerinde daha iyi yapışmasını sağlayarak bu adımımızı da tamamlıyoruz. Eğer hala buna rağmen boşluk kalan kısımlar var ise bu dökülen altın varakları da yine yapıştırabilirsiniz. Bu dökülen altın varakları da atmayın. Yine farklı bir projede bir kağıt arasına koyarak saklarsanız farklı projelerde kullanabilirsiniz. Alt demliğime de yine aynı şekilde varağımı uyguluyorum. Rölyef pastanın üzerine de süt misyonumu, süt misyonu deniliyor altın varak tutkalına. Bunu uygulamıştık. Yine bu da 15 dakika beklenildi ve şeffaflaştı tutkalımız.
Hemen yaprak varağımı, bakın hemen üzerine koyarken bile elinizden kayabiliyor. Bu şekilde uyguluyorum. Kenarlarındaki fazlalıkları alıyorum ve fırça yardımıyla güzelce bir süpürüyorum. Üzerine ben siyah wax kullandım. Siz isterseniz kullanmayabilirsiniz ya da eskitme kremi kullanabilirsiniz bu noktada ya da farklı bir boya da kullanabilirsiniz ya da hiçbir şey de yapmayabilirsiniz. Bu biraz sizin seçiminize bağlı bir şey. Hemen fırçama çok fazla almıyorum. Fazlalığı hemen peçetenin üzerinde alıyorum bakın. İstediğim noktalara hafifçe uyguluyorum. Eğer fazla geldiğini düşünürseniz uyguladıktan sonra ıslak mendille ya da nemli bir bezle bu fazlalıkları alabilirsiniz. Yine aynı şekilde alt çaydanlığıma da siyah wax'ımdan bir miktar kullandım. Yine espresso wax'ım var. Bunu gerçekten de çok seviyorum ve birçok yerde kullanıyorum. Siyahtan daha çok yakıştı sanki bu renk. Yine bunu da aynı şekilde fırçamla üzerine istediğim yerlerine kullanıyorum. Ve yine ıslak mendille ya da nemli bir bezle bu kenarlarına taşan ya da az olmasını istediğim yerleri güzelce bir siliyorum. Aynı şeyi kulp kısımları için de yapıyorum. Buralarda yine olmasını istediğim yerlere espresso wax'ımdan sürüyorum. Tüm işlemler bittikten sonra bir gün yine bekliyorum. En önemli kısım vernikleme işlemi burada. Ben su bazlı yarı mat vernik kullanıyorum. Siz isterseniz tam parlak vernik ya da mat vernik de kullanabilirsiniz. Burada seçim size ait. Ama su bazlı olması önemli. Su bazlı verniğimle ince bir kat olarak bütün her tarafını sürüyorum. Fırça yardımıyla sürüyorum. Bir gün bekliyorum. Tekrar ikinci kat vernik işlemini yapıyorum. Yine bir gün bekliyorum. Üçüncü kat vernik işlemini yapıyorum. Yani her bir vernikleme işlemini iyice kuruduktan sonra yaparsanız çok daha iyi sonuç elde edersiniz. Sadece aşamaları aslında çok basit. Sadece bu aralarda beklememiz lazım. Tıpkı her boyayı attığımızda nasıl bir gün bekliyorsak bu işlemleri yapmadan önce de vernikleme işlemini yaparken de yine bekleyip kuruduktan sonra güzelce ikinci, üçüncü en az bir 4-5 kat vernik atmanızı öneririm. Ve işte sonuç.
Verniklenmiş ve kullanıma hazır çaydanlığımız huzurlarınızda. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok sevdim. Rölyef pastam çok düzgün olmasa da bu haliyle de yine güzel göründüğünü düşünüyorum. Eminim sizler çok daha güzellerini yapacaksınızdır. Bir sonraki videomda tekrar buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.